Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Bu arada bu göstereceğim şey hilesiz Toca Bocalarda da var. Hileli Toca Bocalarda var mı bilmiyorum. Ama şimdi gideceğiz. Evet arkadaşlar, hediyelik bölümüne giriyoruz. Vay vay vay. Evet arkadaşlar, geldik gördüğünüz gibi. Şimdi ben aldım mı hatırlamıyorum ama şimdi böyle gidiyoruz. Ben sesini kısayım bir dakika. Sesini kısalım, böyle gidiyoruz. Benim gözlüğüm buraya neden gelmiş? Bir dakika, bu benim gözlüğüm değildir umarım. Bakarız arkadaşlar şimdi hemen. Burada değil şu anlık. Bakıyorum arkadaşlar hala. Şuna benzettim arkadaşlar. Bu arada bundan bende iki tane var. Şu kıyafetten. Arkadaşlar bu arada size göstereceğim şey mayo. Haberiniz olsun. Evet, arıyorum ama yok <laughs> galiba gibi duruyor. Arkadaşlar benim bütün eşyalarım burada. Umarım evim sıfırlanmamıştır yani. Evim sıfırlandıysa çok üzülürüm. <laughs> Arkadaşlar evet, bu taban içinde oluyor. Bazılarında böyle oluyor, bazılarında böyle değil ama. Çünkü ben bir tane telefondan biliyorum. Bunları boşaltıyoruz. Beğendikleriniz olursa alabilirsiniz tabii. Ve burada bir tane şöyle mayo var. Böyle mayo. Çok güzel bence bu mayo. Bir de bunda da şöyle bir kıyafet var. Çok kötü bu arada. Ben hiç beğenmedim. Ama beğenebilirsiniz. Arkadaşlar göstereceğim mayo şuydu. Bir dakika, şunu hediye paketi yapalım. Şuradan bir tane kız alalım. Karakterimiz şöyle tutsun. Evet, bu kızın elindeki o gösterdiğim mayo. Görüşmek üzere. Bay bay.